Enjeksiyonuyla da ne? Mangalves bağında, anım kubi, otas, internbankmanda çörekçülümü kastoldu diye kubi otas, büro. Ama bunu her zaman ki büro tipi diye bu zaten çörekçülere soracağım diye olmaz. An, devletin çörekçülere, devletin çörekçülere soracağım diye kule diye kolbağı, aklına balık tabu, Allah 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 প্রিয় দর্শক এতক্ষণ সাথে থাকার জন্য ধন্যবাদ